Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Sevgili kardeşlerim, Kamil-i Mürşid'i tanıyalım sohbetimizin on dördüncü bölümünde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e göre Kamil-i Mürşid tanımlaması bakalım neymiş görelim. Sevgili kardeşlerim, Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Vermiş olduğu nimetlere şükürler olsun. Evliyaullah Kamil-i Mürşid derecelerini ve mertebelerini kendi bulundukları derece ve mertebelerden gözetmiş. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kemalatın ta kendisidir. Mükemmelliğin ta kendisidir. Allahu Teala Hazretlerine en yakın kuldur. Adıyla adını yazdı. Bütün peygamberler ondan medet umdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ismi yüzü suyu hürmetine Hazreti Adem affoldu. Her kim ki Ya Rabbi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine bizleri affet derse Allah onu affeder. Çünkü babamız Adem'i affetti. Bakalım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kamil-i Mürşid hakkında ne söylemiş, ne beyan eylemiş bakalım. <clears throat> Zalim hükümdarların karşısında doğruları söyleyen, ona boyun eğmeyen, Hakka davet eden sahibi zaman. Sevgili kardeşlerim, zalim hükümdarın karşısında doğruları söylemek imanın zirvesidir. İman ehli olanlardan İmam-ı Azam doğru söylediği için zindana atıldı. Ve doğru söylediği için zindanda dövülerek şehit edildi. İmam-ı Azam neden diyoruz İmam-ı Azam'a? İmam-ı Azam'a şundan diyoruz. Hazreti Hüseyin Efendimizin mübarek başı gövdesinden ayrıldığı zaman başındaki kavislik tacı manaya kaldırıldı. Gökyüzüne Allahu Teala'nın huzuruna yükseltildi. İmam-ı Azam Ceferi Sadık Hazretlerine intizap eylediği zaman, Ceferi Sadık Hazretlerine teslim olduğu zaman Hüseyin Efendimizin mübarek başından yükselen kavislik tacı İmam-ı Azam'ın başına geldi. İşte Gavsul Azam demiyoruz da imamların başı olduğu için İmam-ı Azam diyoruz.
Onlar hiç yalan söylemezler, sözlerini de eğip bükmezler, dost doğru konuşurlar ve hakka davet ederler. Evliyaullah'tan Yusuf Hemedani Hazretleri, <clears throat> o da yine devrin alimine, devrin kralına zalimsen dedi. Devrin kralını huzuruna çağırdı, dedi ki bana zalim demişsen, dedi evet sen zalimsen. Hükümdara karşı, cebbar hükümdara karşı zalimliğini söyledi. O cabbar olan hükümdar bunun dişini çekin dedi. Mübareğin dişini çektiler. Dedi ben zalim miyim? Dedi yine zalimsan. Arif sözünü bozmaz. Sonra dedi ki çektiğiniz dişi başına çakın. Dişi Yusuf Hamadani Hazretlerinin çekmiş olduğu dişini başına çaktılar. Dedi zalim miyim? Dedi evet zalimsan. Öfkelenen kral mübarek pirimiz Yusuf Hamadani Hazretlerini şehit etti. Zalim hükümdar karşısında doğruyu konuşmak her baba yiğidin hakkı mı ya? Çocuk babasından korkuyor, yalan söylüyor. Patronundan korkuyor, yalan söylüyor. İşveren işte diyelim ki işçi işvereninden korkuyor, yalan söylüyor. İşveren efendime söyleyeyim başka şeyden korkuyor, faturalarından korkuyor, benden yalan söylüyor. Alacak, alacak, verecek. Ya bu kadar basit şeylerden bile yalan söyleyen bilen insan kamil iman olması lazım ki dost doğru ola, doğru söyleye. Hazreti Ömer sizin helakınız doğruluktan dahi olsa doğruluktan vazgeçmeyin hadisi şerifini uyguladı. Hiç yalan söylemedi, o yüzden adı Faruk oldu. Ya. <clears throat> Hakka davet eden sahibi zaman. Kardeşim hakka davet eden ne demektir? Ayet ile sabittir. Vel asri, asra yemin ederim ki neydi asır? Bir insanın ömrü yüz yıl. Neydi asır? Hazreti Adem'den kıyamete kadar olan zaman. Neydi asır? Peygamber Efendimiz'den Hicri yıl takviminden kıyamete kadar olan zaman. Neydi asır? Ümmetin ahir zaman ümmetinin kıyamete kadar olan zamanı da diyebiliriz ama asır demek yüz yıl demek. İşin aslı bu. Asra yemin ederim ki Allahu Teala diyor. Belki zam- yarattığı zamana yemin ediyor Allahu Teala. İnnel insane lefî husr. İnsanların hepsi husrandadır. Bak gaflette demir, delalette demir, sapık demir. Husranda ya. Ziyandadır ya.
Yalnız illellezine amenu, iman edenler. Neydi imanın esasları? Estağfirullah. Amentu Allahu Ekber, amentu billahi ve melaiketi ve kütübü ve rusuli vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala. İmanın esası budur. Vel ba'su ba'del mevt hakkun eşheden la ilahe illallah ve eşheden enne Muhammeden resulullah. İmanın esası budur kardeş. Amentü'yü şerh eylemek imanın esasıdır. E ve amilüs salihati, salih amel işlemek. Neydi salih amel? otuz iki farz kardeşim. Teyemmüm edeceksin, gusül edeceksin, abdest alacaksın, namazını kılacaksın, İslam'ın beş şartını yerine getireceksin. elli dört farz, daha da büyütürsek elli dört farz. Salih amel işlemek, zikredeceksin, İyilik edeceksin. Tabi bunlar her bir konu da kısaca şey yaparım. Efendi kardeş, bir de hakkı ve sabrı ve tevasabil hakkı ve tevasabil sabr. Hakkı ve sabrı tavsiye edeceksin. Kardeşim ayet olarak Allah sana bildirmiş. Peki bunları kim yapacak? Sahibi zaman yapacak. Her Müslüman da mükelleftir buna ama sahibi zaman bu işin başı. Bu işin başı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kalbi Allahu Teala'ya bağlı hareket halinde. Yani sahibi zamanın kalbinde Resul, beyninde hak durur. Düşünsene. Yani Allahu Teala'nın halifesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin varisi olan kişi kamili mürşittir. Peki bunu nasıl kazanacak bu insan? Sevgili kardeşler, Allahu Teala'nın emirlerine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerine riayet edecek, kaçınacak. Şimdi herkes bir okula girse ilkokul neyle bitecek? Harfleri, sayıları öğrenmekle başlayacak değil mi? Okuma, yazma, kelimeler vesaireleri bitirerek insan diplomasını alacak. E, aldı da yetti mi bir üst makama çıkacak. Ortaokula çıkacak. Yetmedi liseye çıkacak. Yetmedi üniversiteye çıkacak. Yetmedi asistan, doçent vesaire neyse. Doktora yapacak, doçentlik yapacak, profesör yapacak. Yetti mi? Yetmedi. Evliyaullahlık da öyle kardeşim. Medreseye girdiğin zaman ilmi sonuna kadar okuyacaksan ki tamam olasan, dergaha girdiğin zaman imanı kemale ereceksen ki kamil olacaksan ki tamam olasan. Yoksa noksansın.
Bazı birimlere girmek için ortaokul, ilkokul mezunu olabilirsin. Ama bazı birimlere girmen için üniversite diploması isterler. Hah, evliyalık da bazı makamlara geçmek için hal isterler. Nasıl hal isterler? İşte kalbinde Resulullah, beyninde hak. Peki bu sır nasıl olacak? Nefsi emmareden, levvameden, mülhimeden, mütmeinneden geçip raziye ve marziye, nefsini marziyeye, ruhunu safiyeye yerleştirirsen, işte gönlünde, gönlünde Resulullah Efendimiz, beyninde de hak olur. Allahu Teala. Allah'tan al, Allah'a ver. Öyle bir hal alır ki beyinden kalbe ilham gelir. Bak bu önemli bir sır. Beyinden kalbe ilham gelir. Bu ilham getiren meleğin adı da Ali'dir. Böyle beyinde saçın buradan zülüf akar. Saç misali kalbe zülal akar. İşte bu ilhamdır. Haber getiren meleğin adı da Ali'dir. Bu sırra nasıl vakıf olacaksan ermedikten sonra. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme göre devam edeceğiz Kamil Mürşid'le. Allahu Teala'dan çok korkan. Sevgili kardeşler, herkes korktuğundan kaçar ama Allah'tan korkan Allah'a yaklaşır. Hepimiz annemizden dayak yemiştir. Elleri yeşersin. O duydukça biz yapışırdık anne diye de ağlarız yani. Ağlamadık mı çok? Adam seni değil sen yine anne diye ağlıyorsan. Niye? Şefkat tokatları olduğunu bilirsen. Allah da sana vermiş olduğu bela musibet şefkat tokatıdır kardeşim. Merhametindendir. Çünkü niye? Allah Zülcelali vel ikram. Celalından ikram verir size. Ondan çok korkacağız. Peki Allah'tan korkmanın alameti nedir? Size söyleyeyim mi sevgili kardeşler? İnsanların arasında yapamadığınızı yalnız kalınca da yapamazsınız. Tuvalet hariç, banyo hariç, evliler için şeriat döşeği hariç. Banyoda da temizlik vesaire yapıldığı zaman. Başka türlü olmaz. Bir odanın kapısını kaparsanız, üç yaşında beş yaşındaki bir çocuğun görmesinden dahi korkarsanız, yapacağınız işler günahtır. Günahı size en bariz böyle anlatalım. Bir şeyi bir yerden alacaksınızsa, yerden dahi olsa, sağıcı solucu kollisizse haramdır. Bir iş yapacakken sağıcı solucu kollisizse haramdır. Kimsenin görmesinden korkusuzsa haramdır. Elbette kimse görmüyor ama Allah görür. Allah'tan korkan her yerde aynı edebi korur.
Ne buyurmuş mübarek? Gönlünü emel defterine al, çarşıya çık. Defterine baktıklarında utanmıyorsansa işte Allah korkusu var sende. Takva sahibi sen. Utanıyorsansa takva sahibi değilsen. Allah'tan layık ve çile korkan değilsen. <clears throat> Hak'tan gayrısından korkmayan. Sevgili kardeşler, Allah'tan korkan hiçbir mahluktan korkmaz. Eğer bir mahluktan korkuyorsa o insan haktan layık ve çile korkmaz. Mesela bir örnek ver. Ebu Derda Hazretleri rahmetullahi aleyh aslanlar yesin diye attılar kuyuya aslanların yanına. O hiç aslanlara bakmadı. Dedi ya Rabbi beni hangi günahımdan ötürü buraya soktun, sana tövbe ederim. O ondan derdinde aslanlar geldi onu parçalayacak yerde elini ayağını yaladılar. Ebu Derda diyorum pardon. Danyal Aleyhisselam pardon. Danyal Aleyhisselam'ın elini ayağını e, şey yaptılar, yaladılar. Yine bu erkeklerden hadi bir peygamber yine Hasan Kalagani Hazretleri aslana yük vurur, yılandan bağlardı odunları. Hazreti Ömer'in kölesinden bir bayan annemiz diyelim. Kervandan ayrıldı, bir ihtiyaç gidermek için kenara gitti. Geri döndüğünde kervan çok ilerlemişti. Biraz koştu, kavuşamadı. Baktı orada bir aslan duruyor. Aslana dedi gel lan buraya. Aslan gitti bindi dalına, dedi beni götür. Kervana kavuştur. Allah'tan korkmazsan Allah'ın mahlukatı sana hizmet eder. Pardon, Allah'tan korkarsan Allah'ın mahlukatı sana hizmet eder. Eğer sen Allah'tan korkmazsan mahlukattan korkarsan ödün yarılır. Yolda bir köpek görsen için yarılır. Tependen duman çıkar. Niye? Allah korkmaz. Zaten Allah korkusu olan bir adamı köpek kapmaz. Kapsa uyuz hastalığına düşer. O da bilir kendinin uyuz olacağını. <clears throat> Hakkın rızası için çalışan, hakkı, halkın gönlünü alan, sahibi zaman, gönül erbabı bizzat. Sevgili kardeşler, hakkın rızası için çalışan bir insan bir iyilik yaptığı zaman hakkın rızasını gözetir. Eğer halktan teşekkür bekliyse kardeşim o insan rızayı gözetmiyor demektir. Evliyaullah'tan bir zat <clears throat> Beyazid-i Bestami Hazretleri, bazıları Bişri Hafi derler. Neyse bazıları da efendime söyleyeyim Fudayl bin İyaz derler. Hangisi olur olsun. Haydi Fudayl bin İyaz'dan diyelim. Dedi ki adam, efendim ben ümreye giderim, hakkınızı helal edin. Dedi niçin ümreye gidiyorsun?
Dedi ki işte sevap kazanayım Allah'ın rızası için. Dedi ki sana daha bir sevap kazanacağım ve Allah'ın rızasına daha yakın bir şey söyleyeyim mi? Dedi söyle. Dedi şurada bir bekar çocuk var, git onu ever. Daha çok rızaya şey yapar. Olur mu efendi dedi. Ben haca gitmek isterim, öyle niyetlenmişim. E dedi git dedi. Senin niyetin rızayı bari değil. Senin niyetin haca gitsinler diye desinler diye. Ya ne demek? Kaç sefer ümreye gitmişsen. O parayı versene şuna. Göreyim. Allah rızası için yapsan rızaya daha yakın değil mi? Demek ki bu insanlardan teşekkür beklemek, yaptığın bir işi insanlardan beklemek rıza için değildir. Velev ki olsa ben Allah rızası için yapıyorum ama işte diyelim ki Engin Efendi teşekkür ederim kardeş dedi sana. Allah-u Teala ahirette ondan sevap beklediğin zaman diyecek Engin'den teşekkür bekledim verdi. O da teşekkür etti. Daha benden ne sevap istesen? Aferin demesini beklesen ne? Yani onun için rızayı. Hatta ne diyor? İyilik yap, iyiliğin görünsün ama sen görünme. İyiliğin görünsün, sen görünme. Bunu da şöyle diyelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir koyun kesilmişti, etini taksim edecekti. Ayşe annemize dedi ki ya Ayşe bunları taksim et falan falan evlere gönder. Ayşe annemiz etleri koydu sininin içine, kölesine de dedi ki eti verdikten sonra kapıyı dinle. Bizim için ne diyorlar? Yani dualarını hani ya ne derler dualarını öğrenmek için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem içeriden buyurdu. Ayşe hepsi bu. Biz verdik mi hepsi bu. Onlar ne demiş, ne yemiş, ne yetmiş bizi bağlamaz. Gördün mü işte? Allah için vermek. Halkın gönlünü almak sevgili kardeşler. Gönül almak çok zor bir iştir. Gönül kırmak kolay olduğu kadar gönül almak da çok zor bir iştir. Bir söz bir gönülü kırabilir. Tıpkı bir küçük taşın koca bir camı kırması gibi kırabilir. Ama gönül almak, gönüllere dolmak zor. Yeryüzünde bugüne kadar tespit edilen gönüllere dolmuş en büyük zat iki cihan serveri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ondan sonra peygamberlerdir. Ondan sonraki peygamberlerdir. Sevgili kardeş, gönül almak ne demek? Gönül almanın üç alameti vardır. Birincisi cömertliktir. İkincisi yiğitliktir. Yani şan, ün, nan. Kerem'e sormuşlar ya Erzurum'da delikanlılık nedir? Demiş delikanlılık üçtür. Şan, ün, nan. Şanın cömertlik olsun. Ünün yiğitlik, fütüvvet sahibi olmak. Yiğitlik nedir biliyor musun? Gücün yettiği halde, alacağın olduğu halde Kendinde olmadığı, kendin ihtiyacı olduğu halde başkasının ihtiyacını gidermek, gücün yettiği halde onu affetmek fütüvvettir. Borcun olduğu halde, yani adamın borcu sana var, alacağın var, adamın borcunu bağışlamak fütüvvettir. Yiğitlik budur ya. Yiğitlik üç beş tane çapulcuyu dövmek değildir ya. Cömertlik, yiğitlik, bir de nan demiş. Nan ne? Sofran yerde olsun kardeşim, yedir içir, korkma. Herkes rızkını yer. Hiç kimse kimsenin kesesinden bir şey yemez kardeş. Tecelliden nasip erdi kimine, kiminin nasibi ondan içeri. Demiş Yunus Emre. Ama Allahu Teala ne buyurmuş? Allahu Teala rezzakul alemdir. Rızıksız kul yaratmaz. İster fakir olsun, ister zengin olsun, insanların rızkı tayin edilmiştir. Fakirlerin, zenginlerin kesesinde fakirlerin rızkı vardır. Hakkı vardır. Herkes hakkını alır, yer içer. Hiç kimse rızkından endişe etmesin. İnsanın ne rızkı artar ne rızkı eksilir. Peki ya ne olur? Mali artar, mali eksilir kardeşim. Mal artar, eksilir, rızık değişmez. Senin yiyeceğin lokma üzerine yazılmış. İşte sahibi zaman böyle gönül alır arkadaşlar. Allahu Teala Hazretleri anlayıp dinleyip amel edenlerden eyleye. Sevgili kardeşlerim, tabi sohbeti uzatabiliriz ama ve lakin bazı şeyleri tatlılıkta bağlamak daha ele olur. Allah nasip ederse bir dahaki sefere Resulullah Efendimiz'e göre Kamil-i Mürşid'in diğer bölümlerinden devam edeceğiz. Allah sağlık, sıhhat, afiyet, huzur, mutluluk versin. Resulullah Efendimiz'in şefaatine nail eylesin. Mürşidi Kamil babadan oğula geçmez. Bunu da söyleyeyim kardeşim. Mürşidi Kamil'i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tasdik eder. O alır, insanlara tanıtır. Bir gün de Mürşidi Kamil'i nasıl tanıtır o sırrı size anlatayım. Gerçi hazır gelmişken anlatayım sevgili kardeşler. Kamil'i Mürşidi Resulullah Efendimiz alır, meydana çıkar. Bu meydan böyle bir futbol sahası, yarım bir futbol sahası düşünün. Yarım bir futbol sahası düşünün. O yarım futbol sahasının içerisinde Evliyaullah karşıya oturur. Peygamber Azimüşşan karşıya oturur. Hepsi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de sahneye çıkardır. O sahneye çıkardığı kamilliği önce imtihan eder. Bir sürü güzel düzer. Sol tarafa bir sürü güzel düzer. Kadın olarak güzel düzer. Sonra der ki bu kadınlara iyi bak. Senin yarın hangisi? Sede gözleri görünür. Kur'an-ı Kerim'de Eyüp Aleyhisselam'a dedi ya, Rahim annem ben onu gözlerinden tanırım. İşte bu ayet ile sabittir. Gözlerinden tanıyacaksın. Ve orada bakacaksın bir sürü o kadar güzel gözler var ki, ahu gözler ahu gözler diyor ya, ha yaktı beni ahu gözler. Evet, kimisine göre siyah, kimisine göre ela, kimisine göre kahverengi olan gözler.
Resulullah Efendimiz güzel söyler. Bak der, biz de bakarız tabi. Onca güzel hangisi senin yarın? Gider peçesini açarız. Ben ona, o bana yanırım. Ben yarımı gözlerinden tanırım. Ben yarımın bu olduğunu sanmıram ya Resulullah, aç yüzünü diye aç sen. Evet biz açtık, Dursun Baba çıktı. Sonra Resulullah Efendimiz sağ kolumuzdan aldı götürdü meydana diyelim. Tabi bu e, hikaye değil, gerçek yaşanmış bir şey. Bu benim ümmetimdendir dedi. Adı Engin'dir. Veya işte efendime söyleyeyim Muhammed Ali'dir. Yani orada kimi çıkardıysa sahneye onun ismini. Bu sizi nerede çağırırsa çağırsın alayıza emrediyorum. İşte bunun çağırdığı yere hepiniz geçmekle mükellefsiniz. En yakın kimse. O kamili mürşidi oraya da tanıtır ve görevini verir. Bazı şeyler de verir. Bu kamili mürşitlik böyle insana geçer. Resulullah tasdik eder. Babam dedi geç yerime. Eğer baban seni buradan Resulullah'a götürmüş, Resulullah da oraya götürmemişse sen vekilsen kardeşim. Halife değilsen, kamil değilsen. Bir de kutupluk esrarı var. Kutupluk esrarı var. Kutupluğa iki ruhun olması lazım. Bedeninden hariç iki ruhun olması lazım. Kamillikte tek ruh, kutuplukta iki ruhun olması lazım. Evet, iki ruhun olması lazım. İşte o iki ruhun olduğu zaman orada da yine bir sıra oluyor. Bütün evliyaullah ve onların huzuruna çıkıyorsun ve o huzurda Resulullah Efendimiz seni o insanlara tanıtıyor. Bütün evliyaullah'a tanıtıyor. Zahiri insanlara değil, mana insanlarına tanıtıyor. Hepsiyle teker teker görüşüyorsun. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında irşad olanları sana taksim edir. Bu da ne? Kutupluk. Bir de kavislik var. Kutbul Azam aynı zamanda Gavsul Azamlık da görevinden de geçir. Yani bir o Genelkurmay Başkanı Orgeneral'dan seçilir ya. E o hem orgeneral hem de Genelkurmay Başkanı olabilir işte. Kutbul Azam da hem Gavsul Azam oluyor hem Kutbul Azam. Kavislik de var. O da güneşe çıkmak. Ay herkes çıkar da güneşe herkes çıkamaz. Güneşe çıkmak insanı kavis eder. Güneşin içinde yanmak Gavsul Azam eder. Güneşin içinde yandıktan sonra serayen haline ermek Kutbul Azam işi. İşte o ikinci ruh burada meydana gelir. Bunlar kitaplar yazmaz, yaşandı kardeşim. Yaşamışsan bilirsen. Ele ben babamdan aldım, anamdan aldım. Al kardeş, vekillik sana icazet verdi kağıdından bana. E o tasdik edecek ki ola. O tasdik edecek. O tasdik edecek ki halkaya bağlıya seni. O tasdik edecek ki silsile-i Aliye, silsile-i Nakşiye, on iki tarikata bağlıya seni. O seni bağlamazsa, Resulullah Efendimiz seni bağlamazsa Mürşid-i Kamil nasıl olacaksan kardeş? Silsilenin halkaları var.
Ta bir ucu Resulullah Efendimiz'de o halkalar böyle zincir halkası gibi ama çok kalın halka. Her bir halkanın aşağı yirmi kilo otuz kilo gelir. Öyle bir zincir halka düşünün. En son halkada olan zat o halkayı tutup böyle kaldırdığı zaman Resulullah Efendimiz'e kadar olan bütün silsileyi sırtına almış olur. O halkanın yerden kaldıramayan kimseyi halkaya almıyorlar. Altın silsile bir sürü evliya var ama altın silsileye işte evliyalar gelmiş. Yani o silsilede diyelim ki Ubeydullah Yar yaşadığı zaman Fatihan da vardı. Akşemseddin de vardı. Neden Akşemseddin altın silsilede yok da Ubeydullah Yar var? Çünkü o kaldırdı o halkaları. Onun gücü yetti o halkayı Aliye'yi kaldırmaya, şey silsile-i zehebi kaldırmaya. E, Akşemseddin daha neyi kaldırdı? Silsile-i Aliye'den halkayı kaldırdı. E peki ikisini kaldıran var mı? Hem Nakşi hem Kadri hem Rufa'yı. Kaç halka kaldıracaksan? Var işte. on iki tarikat bizi Seyyid Muhammed Ali on ikisini de kaldırdı. Adam pehlivan. Allah şefaatlerine nail eyleye. Tabi Resulullah Efendimiz'e göre Kamil-i Mürşid'e inşallah bir dahaki sefer devam edeceğiz. Ezan-ı Muhammed'i okudu, çayımızı içer. Ondan sonra namazımızı kılak. Allah-u Teala sağlık, sıhhat, afiyet, huzur, mutluluk ihsan eylesin. Anlayıp dinleyip amel etmelerimizi cümlemize nasip-i müesser eyleye. Cümlemizi Resulullah Efendimizin şefaatine nail eyleye. Piri piran için Allah rızası için El Fatiha. Selavat.